Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
İspanya La Liga'da, ligin iki orta halli ekibi Girona ile Mallorca karşı karşıya geliyor. Ev sahibi Girona, deplasman ekibi Mallorca'yı ağırlıyor. Ev sahibi Girona'da, deplasman ekibi Mallorca'da özellikle ikinci devrede keyifli maçlar çıkardılar. Girona özellikle bol gol atıp bol gol yedi, Mallorca ise son haftalarda tempolu maçlar çıkarmaya devam etti. Mallorca'nın maçlarında üst oranları hep çok yüksek oluyor ve hep de kazanıyoruz fakat bu maçta Girona sebebiyle iyice kontrolden çıkabileceğini düşünüyorum bu maçın. Yüksek oran arayanlar 3.5 üstü denesin, Vams, tahmin 2.5 üst oran 2.12.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.